Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali senden medet. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Şöyle söyle. Övgü Allah içindir ki o çocuk edinmemiştir. Yönetiminde bir ortağı da yoktur. Güçsüzlükten dolayı bir yardımcıya gereksinimi de yoktur. Sen onu tekbir ile yücelt.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sadı, Sağ, Selman-ı Felek, Ahmet-i Muhtar, Haydar Kenan, susuz yerde gözüm yaşı, devir ettim derim, Sakayım ama Sağ Hüseyin.
Hüseyin, Şah Hüseyin.
Sadı, Sağ, Selman-ı Felek, Ahmet-i Muhtar, Haydar Kenan, susuz yerde gözüm yaşı, devir ettim derim, Sakayım ama Sağ Hüseyin.
Dertlerimize derman olsun. Allah yaralarımıza merhem olsun. Allah.
Afiyet Ya Hüseyin.
Allah.
Sadı, Sağ, Selman-ı Felek, Ahmet-i Muhtar, Haydar Kenan, susuz yerde gözüm yaşı, devir ettim derim, Sakayım ama Sağ Hüseyin.
Ellemiyorum. Ver tutayım sen yap kuzum.
Kaderinden mahrum eyleme ya Hüseyin.
Al kuzum. Al.
Hüseyin yerinde derman görmesin ya Hüseyin.
Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Senden medet ya Rabbi, senden medet.
Dertlere derman, hastalara şifa ol ya Hüseyin.
Senden medet.
İkisini koysan bilir misin acaba?
Buraları alın. Buraları alın. Alın bunu. Hadi.
Bir yudum su içenin, bir damlası üzerine düşenin Allah günahlarını affeyle.
Gel Hüseyin canlar.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya da Allah Allah.
Ya senden medet.
Allah Allah, Allah Allah, hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, hakkınız zayi olmaya.
Allah Allah.
Kırklar Cem'de Selman-ı Pak Hazretlerinin hüsnü himmetleri üzerinizde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Hizmetleriniz İmam Hüseyin Efendi'min defterine kaydola.
Allah Allah.
Gerçeği hürmüne yani.
Hadi hadi.
Bugün matem günü geldi, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, senin derdin varım derdim, senin derdin varım derdim, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Lebbeyk ya İmam Hasan.
Bizimle gelenler gelsin, serini verenler versin. Hüseyinler şehit olsun, Hüseyinler şehit olsun, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im,
Hep beraber canlar.
Lebbeyk İmam Hüseyin.
şehit olmuş Şah-ı Merdan, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Kerbela'nın yazıkları, şehit olmuş gazileri, Fatma ana kuzuları,
Lebbeyk ya Zeynep Ana.
Fatma ana Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Kerbela'nın önü düzdü, geceler bana gündüzdü. Şah Kerbela'da yalnızdı, Şah Kerbela'da yalnızdı. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Gökte yıldız paralandı, Şehriban ana karalandı. Şah Hüseyin yaralandı, Şah Hüseyin yaralandı. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hasan'ım, vah Hüseyin. Bir su verin masum cana, zalim içti kana kana. Fatma ana yana yana, Fatma ana yana yana. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin.
Şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin'im. Boz bulanık puslu dağlar, virandır bahçeler, bağlar. Şah Hatay'ım durmaz ağlar, Şah Hatay'ım durmaz ağlar. Ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şah Hüseyin, vah Hüseyin. Ehli Beyt Kerbela'da yaralı, ben nasıl ağlamam Hüseyin için? Yezid hançerini vurdu vuralı, ben nasıl ağlamam Hüseyin için, Hüseyin için. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit düştü Kerbela'da Şah Hüseyin. Sakine ah çeker, döküyor yaşı, Ali oldu Muhammed'in yoldaşı. Hüseyin'im de kurban eyledi başı. Ben nasıl ağlamam Hüseyin için, ben nasıl ağlamam Şah Hüseyin için. Sakine ah çeker, döküyor yaşı, Ali oldu Muhammed'in yoldaşı. Hüseyin'im kurban eyledi başı, ben nasıl ağlamam Hüseyin için, Hüseyin için. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, boyandılar alkanlara Şah Hüseyin. Ali Ekber, Ali Asker, Zeynep nerede? Ümmü Gülsüm de eremedi murada. Keşiş kesti yedi oğlunu orada. Ben nasıl ağlamam, ben nasıl ağlamam Şah Hüseyin için? Ben nasıl ağlamam İmam Hüseyin için? Ali Ekber, Ali Asker, Zeynep Nerede? Ümmü Gülsüm eremedi murada. Keşiş kesti yedi oğlunun orada. Ben nasıl ağlamam Hüseyin için, Hüseyin için. Ah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit düştü Kerbela'da Şah Hüseyin. Zalim Yezid nasıl kıydın o cana? Ehli Beyt davası kaldı divana. Boyandılar Kerbela'da alkana. Ben nasıl ağlamam Hüseyin için? Ben nasıl ağlamam Şah Hüseyin için? Zalim Yezid nasıl kıydın o cana? Ehli Beyt davası kaldı divana. Boyandılar Kerbela'dan alkana. Ben nasıl ağlamam Hüseyin için, Hüseyin için. Ah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit düştü Kerbela'da Şah Hüseyin.
Allah Allah, hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola. Allah nefesine güç kuvvet vere, gerçek erenler demine mümine yardım. Dar çeken didar bula, evliyalar yardımcınız ola, Hak Muhammed Ali yardımcınız ola, gerçeği mümine yardım.
Evvel baştan Muhammed'e selavat. La ve la la seyfe illa zülfikar. Kün dedi karar eyledi, yedi gün arşullahı. Çar anasırdan yarattı Adem-i Seyfullah'ı. Evvel Adem hakkı bildi, başına çok haller geldi. Alnına bir top nur indi, Adem bildi Nurullah'ı. Belagat kelamına dedi, melekler secdeye indi. İblis layin etmem dedi, takındı lanetullahı. Bacılar.
Marifete. Adem'den zürriyet geldi, Hak emri dört güruh oldu. Dördüne dört taat verdi, evvel zikri zikrullahı. Bir katre nutfeden oldu, Adem'den Nuşit'e geldi. Ehli hakkı tahkik kıldı, hemşit Nebiyullah'ı. Açıldı Haşim'im Necdi, Mustafa Murtaza nesli. yüz yirmi dört bin Nebi, İbrahim Halilullah'ı. Halil'in evladı gelin, Abdülmuttalip Ebu Talip. O zaman nur ikin olup, bilenler bildi Beytullah'ı. Abdullah'tan Nebi zuhur, Cücühan'dan oldu fahır. Ebu Talip'ten etti zahir, Ali'yün Veliyullah'ı. Dücihan güneşim Ahmet, vahiy geldin oldun irşad. Mümkünler ne bilsin ahad, ol bir nuru nurullahı. Hak emretti Cebrail'e, Habibim mihraca gele. Önünde delili bile, Cebrail emirullahı. Dostunun selamını aldı, gönülleri şadi kıldı. Cebrail rehberim oldu, seyreyledin arşullahı. Sidretül Münteha'ya vardı, anda Cebrail durdu. Bundan öte sana dedi, sen görürsün ol Allah'ı. yetmiş iki perde geçti, Hakk'ın emriyle açtı. Birinci perdeye ulaştı, gördü hikmetullahı. Arş-ı muazzama vardı, anda çok haller gördü. Orada bir nişan verdi, Hatemi Nebiyullah'ı. Nalinin çıkarmak ister, Hatiften nidaya dost der. Arşın azimi göster, Nalini Habibullah'ı. Uçmak babına vardı, destur ya Rabbim dedi. Gel dedi Rabbim eyledi, uzattı desti yedi yullahı.
Azizullah el uzattı, nurun alemi bezetti. Alem bulanı gözetti, gördü hatemi vallahi. Aşık maşukunu gördü, Habib maksuduna verdi. Doksan bin kelamı sordu, danıştı kelamullahı. Otuz bini şeriatta, otuz bini tarikatta, otuz bini marifet hakikatta, bilenler bildiği Beytullah'ı. Olanları bilir bilen, hakikatan aşık olan. Gördü bir mahbub civan, Habib bildiği sırrullahı. Kudret lokması geldi, süt elmayı baldan aldı. İkisi de bire tattı, yediler nimetullahı. Gelmek için destur aldı, Muhammed ayağa kalktı. Mümine tevhid verdi, tutmak için ilallahı. Kudret hazinesi buldu mu, üzümü ikiye böldü. Engürü bergüzar aldı, secden edip babullahı. Kırklar yolunu gözetti, vardı kırklar bezmetti. Otur ben niyaz etti, Selman sundu keşkullahı. Selman'a bir üzüm verdi, yar yarın ol demde gördü. Cümlesi pervane girdi, tutundular ağzı. Kırklar muradını aldı, Esrarı hak garip oldu. Muhammed evine geldi, gördü Ali kelamullahı. Ali imamda tavaf etti, doksan bin kelam bahsetti. Hatemine hümayun etti, verdi şah emrullahı. Şara amanet fahri geldi, Muhammed Ali geldi. Ahim sahibi var dedi, Bektaşlar Allah'ı. Şah Hasan Hüseyin geldi, İmam Zeynel parelendi. İmam Bakır şehit oldu, olsun Beytullah'ı. İmam Cafer'dir rehberi, Musa Kazım'dır serveri. Olalım rıza şekeri, veririm canı billahi. Laki laki şah askeri, onlar birbirinin yarı. Mehdi müminin intizarı, tez gele zamanında. Bendesin almış.
Araya varınca baki saraya, bu hasreti biçareye şefaat eder inşallah. Davetan ilan alila seyfe la Zülfikar, evvel baştan Muhammed'e selavat. Ali Hasan Hüseyin Zeynel'den Bakır Cafer Kazım Musa Rıza'ya zikir. Ta ki nakin askeri Mehdi'ye şükür. İbrahim'in nesli demanı Haydar dedi Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, semahlarımız saf ola, günahlarımız affola. Döndüğümüz çarkı fervaz, hak için ola, seyir için olmaya, gerçek erenler demine hür mümine yani.
Ali imanda tavaf etti, doksan bin kelam vasfetti. Hatemin Hümayun etti, verdi Şah Emrullah'ı. Şaramanet Fahri geldi, Muhammed Ali'ye verdi. Ahir sahibi var dedi, Bektaş kardeş.
Canları hak için ola, seyir için olmaya.
Şah Hasan Hüseyin geldi, İmam Zeynel parelendi. İmam Bakır şehit oldu, o sırrı Kutbullah'ı. İmam Cafer'dir rehberi, Musa Kazım'dır serveri. Olalım rıza çekelim, veririm canı billahi. Ta ki naki şah askeri, onlar birbirinin yarı. Mehdi mümin intizarı, tezgele zamanullahı. Kutbul alem hünkâr gelip, emanet sahibin bulup, cümle erler nasip alıp, bağlandı Rızallahi. Bendesin almış araya, varınca baki saraya. Bu hasreti biçareye şefaat eder inşallah. Bendesin almış araya, varınca baki saraya. Bu hasreti biçareye şefaat eder inşallah. Muhammed Mustafa hem Mürteza'yı, Hatice Fatıma Hayrel Nüsa'yı, Şah Hasan Hüseyin Zeynel Abayı, Bakır Cafer Kazım Musa Rıza'yı, Takin Akin askeri Mehdi Liva'yı, on dört masumu pak piri sefayı, sev bunların eyle hem inticayı, dilersen hüllemi derdi davayı dedi Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, hak katına zayi olmaya, yüzünüz ak, özünüz pak, diliniz hürmetli ola, semah dönen elleriniz, ayaklarınız ağır acı görmeye, gerçek erenler demine hür mümine yani.
Kırklar muradını aldı, esrarı hak galip oldu. Muhammed evine geldi, gördün Ali Kelamullah'ı. Ali imanda tavaf etti, doksan bin kelam vasfetti. Hatemin hümayun etti, verdi Şah Emrullah'ı. Şaramanet Fahri geldi, Muhammed Ali'ye verdi.
Hak için ola, seyir için olmaya.
Ahir sahibi var dedi, Bektaş kardeş Allah'ı. Şah Hasan Hüseyin geldi, İmam Zeynel parelendi. İmam Bakır şehit oldu, o sırrı Kutbullah'ı. İmam Cafer'dir rehberi, Musa Kazım'dır serveri. Olalım rıza çekelim, veririm.